Herkese selam dostlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve de kill yarışı yapacağız arkadaşlar. Kill. Yani kill yarışını bilmeyen yoktur. Ve de ben bunu çok riskli bir karakterle yapacağım. Barley ile yapacağım arkadaşlar. Hem de tek. Ben Barley ile rekorum 5 arkadaşlar. 5 kill alabildim. Ama Dynamite ile 16. Onun da yeni videosu gelecek arkadaşlar. 16 kill yaptım diye. Bakalım bu videoda Barley'nin kill rekorunu kırmaya çalışacağım. Altta adam var, fark ettim. Bir de telefonu basıyorum arkadaşlar. O yüzden ses çok çıkabilir tık tık diye. Üzgünüm. Bir de internetim çok kötü. Atayım ben şöyle arkadaşlar. Altta şey var. Evet. Hadi bakayım. Colt bence alamam ya. Ama denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Biz yine de deneyelim. Alma onu. Allah. Evet. Bir kill aldı, alacak mıyız? Evet. Alamadık. Ama neyse. Attık hepsini bakayım. Hadi Yağmur. Bir kill herhalde aldık. Benim telefon kırık olduğu için göremiyorum arkadaşlar. Evet, bir kill aldık. Hele şükür bir kill aldık. Şimdi yüklerimi hepsini toplayacağım. Pardon arkadaşlar, ses çıkabilir. Bir de oyun oynarken ben hiç... Abi ilk şu ayıyı öldürürüm de başımdan gitsin ya. Bir de arkadaşlar oyun oynarken ben çok sessizim. Bunu da söyleyeyim sizlere. Konuşmak çok gereksiz diyorum. Ya abi nerede lan bu son adam? Hadi lan, kill rekorumu kıracağım. Şu anda 2 killimiz var arkadaşlar. Aynen. Ne oluyor ne bitiyor bakalım. Ah burada. Nerede o? Ha, gel bakayım. İnşallah alırım ya. Ultim var. Ultim var, kaçma. Bu adam yabancı ya. Türk değil. Oh, öldürdüm arkadaşlar. Hele şükür. 3 killimiz oldu. Evet. Bakalım rekorumuzu kırma. Aa, seviye atladı. Seviye 12 oldu. Bakalım rekorumuzu kıracağız. Rekorumu kıracağım. Barley ile 5'ti arkadaşlar. Bakalım bununla kaç yapacağım. Hemen. Evet. Mortis var. Mortis sıkıntılı. Mortis beni peşleyebilir arkadaşlar. Aa, pusuyor. Atacağım tüm bardakları. İşte Mortis'in kaçma sebebi arkadaşlar, yük toplayıp hızlı bir şekilde koşabiliyor. O avantajı o. Ve de şu anda benim avantajım 0.
Şu anda hiçbir avantajım yok. Şu anda Mortis gelip beni kesme imkanı var. Kesebilir ama kendisine güvense her türlü. Abi bu adam bana ne yapıyor ya? 5x Berk. Abi bu adamda bir değişiklik var ama sanki beni trollüyor. Abi gel lan buraya, seni öldüreceğim. Kill yarışı yapıyorum. Gel buraya, kaçma. Her neyse kaçtı. Oh, ne oluyor orada? Çabuk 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 çabuk. İnşallah ölür. İnşallah ölür. Hadi bakayım. Evet, bir annem. Annem değilsin. Çok güzel. Pusmuş lan burada. Hadi bakayım. Evet hadi. Öldüreceğim ben onu. Öldürdüm arkadaşlar. Hele şükür öldürdüm. Abi bu adam ne oluyor burada böyle bekliyor ya. Rico'ya git. Rico'ya git. Rico'ya git. Abi beni peşliyor ya. Atayım mı gazoz falan? Evet arkadaşlar, böyle tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın dedim. Ay, öldürdüm ama. Evet, şu anda 5 kill'deyiz arkadaşlar. Son bir el atma hakkım var. Eğer bir kill daha alırsam rekorumu kırıyorum şu anda. Bakalım, haydi bismillah. <laughs> Hem öldüm hem de öldürdüm. Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar orada. Hadi bakayım, bir kill alırsam kendi rekorumu geçiyorum şu anda. Sadece bana bir kişinin ölmesi ihtiyacım var. Sadece bir kişi ölmeli. Sakın ölürsem arkadaşlar hiçbiri sayılmıyor. Ama şu anda öldüm herhalde. Öldürdüm dedim, öldürülmemişim. Abi çok heyecanlı ya. Sakın ölmemeliyim, çok önemli arkadaşlar. Yoksa onca şeyin sayılmaz. Kuralı böyle arkadaşlar. Ben kendime yeni kural çıkardım. Eğer ölürsem bir daha kill'in hepsi iptal oluyor arkadaşlar. Yani kaç kill aldıysanız onun hepsi iptal oluyor. Hayır ama herhalde ben öleceğim ya. Evet, herhalde öldürdük ama. Dur bakayım. Bu bulu alırsam çok güzel olacak. Sadece bulu ihtiyacım var. Bence ben öleceğim. Challenge iptal olmasını da hiç istemiyorum. Challenge iptal olursa biterim. Adam orada, adam orada, adam orada. Abi adam 10 yük ya. Öldüm bence. Ya arkadaşlar, kazandık ama öldük. Yani challenge'ımız da iptal oldu. Barley'nin seviyesi gene aynı 5 arkadaşlar. 5 derken 5 kill'imiz var Barley'de. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.